Herkese yeniden mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Bugünkü videomuzda da e, göğüs ağrısından bahsedeceğiz. Çocuklarda göğüs ağrısı. Çocuklarda göğüs bölgesinde ortaya çıkan ağrıların temel nedeni aslında kas ağrısı dediğimiz miyaljidir. Çocuğun işte soğuğa maruz kalması, rüzgarda kalması, ters bir hareket yapması, işte oynarken ya da işte oyun oynarken, spor yaparken ters bir harekette bulunması çocukta göğüs ağrısı, kas ağrısı, miyalji dediğimiz durumlara neden olabilir. Peki hangi durumlarda e, bu göğüs ağrılarının e, kalple ilişkili yani kardiyak kaynaklı olabileceğini düşünmek gerekiyor? Çocuklarda kalple ilişkili yani kardiyak göğüs ağrıları çok nadir görülür. Yetişkinlerdeki gibi genelde değildir. Ancak eğer göğüs ağrısı eforla ilişkiyse, yani çocuk işte özellikle koştuğunda, oynadığında, merdiven çıktığında, atladığında, zıpladığında bir göğüs ağrısı tarif ediyorsa, buna eşlik eden işte ağız çevresinde, dudaklarda morarma gibi durumları varsa ya da çocuğun daha öncesinden bilinen bir kalp rahatsızlığı, bilinen ciddi bir kalp problemi varsa bu durumlarda tabii ki göğüs ağrılarının dikkate alınması ve bunların daha dikkatli şekilde değerlendirilmesi.